Bir Ramazan günüydü. Ethem iftara doğru pide almak için fırına gitti. Fırının önünde uzun bir kuyruk vardı. İftar vakti yaklaştıkça sırada bekleyenler sabırsızlanmaya başladı. Fırıncı ise onlardan daha telaşlıydı. Sırası gelenlere pidelerini verip parasını almak kolay değildi. İftar topu atılmak üzereyken sıra Ethem'e geldi. İyice yorulmuş olan fırıncı ona yanlışlıkla fazla para verdi. Ethem duraksadı. Fırıncının yüzüne şaşkınlıkla baktı. Fırıncı sordu. "Bir yanlışlık mı oldu evlat?" Ethem, "Hayır" dedi ve paraları alıp koşarak eve gitti. İftar sofrasında Ethem biraz düşünceliydi. Yatağa girince tedirginliği daha da arttı. Sanki görünmeyen biri onu hesaba çekiyordu. "Niye öyle yaptın? Hakkın olmayan parayı niye aldın?" Annesine anlatmayı düşündü ama vazgeçti. Annesi mutlaka kızar ve onu ayıplardı. Gece boyunca kabus gördü. Sabah uyandığında içindeki sıkıntının hala geçmediğini fark etti. Duvar takviminden yeni yaprağı koparıp okumaya başladı. Takvimde Peygamber Efendimizin şu hadisi yazılıydı. "Günah, içini tırmalayan ve başkalarının bilmesini istemediğin şeydir." Bu söz Ethem'in içini daha da burktu. Sanki hadis ona hitap ediyordu. Hemen giyindi, doğru fırına gitti. Hakkı olmayan parayı özür dileyerek geri verdi.